Saç ekimi giderek artan sıklıkla yaptığımız ameliyatlardan bir tanesidir. Son yıllarda özellikle bu ameliyatların elde edilen sonuçlarının daha güzelleşmesi, daha fazla ekim yapabiliyor olmamız, daha sık ekim yapabiliyor olmamız sebebiyle sonuçlar daha güzel ve daha çok erkek bu ameliyatı tercih ediyor. Saç ekim ameliyatlarını kabaca iki grupta toplayabiliyoruz teknik olarak. Bir tanesi artık eski yöntem olarak bilinen, dikişli yöntem olarak bilinen FUT yöntemi. Bu yöntemde kulakta, her iki kulak arasında kafa derisinde kalan bir doku dilimini çıkarıyoruz. Bu doku dilimini tek tek köklere ayırıyoruz ve daha sonra bu kökleri eksik olan yere getirip aktarıyoruz. Bu eskiden daha sık yaptığımız bir yöntem. Aslında bazı hastalar için hala çok güzel, çok iyi sonuçlar aldığımız bir yöntem. Ama şu anda en sık uyguladığımız saç ekim yöntemi FUE denilen yöntem. FUE yönteminde yapılan iş kabaca şöyle. Lokal anestezi altında hastanın gene saçlı bölgesi aynı, gene ensede. Ense dediğimiz zaman genellikle hastalar şu alt kısmı kastediyorlar ama orası değil. Kulak arasında kalan saçlı deri bölgesinden saç köklerini mikromotor dediğimiz özel bir alet ve onun ucuna taktığımız yaklaşık 1 milimetre çaplı özel bıçaklarla saç köklerini tek tek alıyoruz. Tek tek aldığımız köklerin yeri kendiliğinden iyileşiyor. Dolayısıyla da herhangi bir dikiş izi hastanın kafasında kalmıyor. O yüzden özellikle genç hastalar saçını daha sonra kısa kestirip 3 numaranın altında 1 numara, 2 numara tıraş edip gezmek isteyen hastalar için ideal. Çünkü kafa derisinde bir dikiş izi yok sonsuza kadar taşıyacakları. Bu yöntemde artık mikromotorun da yaygın kullanımıyla birlikte çok daha fazla kök alabiliyoruz dedim. Aynı seansta, yani tek bir gün içerisinde yaklaşık 2500 ortalama, daha aşağı veya daha yukarı olabilir. Kök alıp hastaya naklettiğinizde gerçekten sonuçlar çok yüz güldürücü oluyor. Ama hastanın açıklığı çok fazla ise, yani önden arkaya kadar ciddi oranda bir açıklık varsa hastaya diyoruz ki size bir seansta bütün alanı kapatmamız söz konusu olmaz. Kökleri 2500 tane ortalama atıyorum kök aldıysak bunu önden arkaya yaydığınızda sonuç çok seyrek bir saç ekimi olabilir. Dolayısıyla diyoruz ki size bir seans yetmeyecektir. Birkaç ay sonra size ikinci seans yapalım. Saçlarınızın durumunu gördükten sonra biraz daha sıkılaştıralım. İkinci seansı da bu tip bir hasta yaptırdığında sonuç tabii ki çok daha fark edilir oluyor. Hastalar bize soruyorlar, saç ekimi genel sağlıklarına bir zarar verir mi? Hayır, saç ekimi sizin sağlığınıza bir zarar vermez. Eğer altta yatan herhangi bir hastalığınız, ameliyat olmanıza mani bir hastalığınız yoksa bu ameliyatın yapılması Sizin için bir sıkıntı teşkil etmez. Saç ekimi kesinlikle cerrahi bir ameliyattır. Evet, çok büyük bir ameliyat değildir, bir bypass ameliyatı değildir, bir beyin ameliyatı değildir ama sonuçta bir ameliyattır. Ve bu ameliyatın ameliyathane ortamında, hastane ortamında mutlaka yapılması ve mutlaka ekibin başında bir plastik cerrahi uzmanı ve onunla birlikte çalışan bu konuda çok özelleşmiş, yetişmiş saç ekim hemşirelerinin ameliyata eşlik etmesi gerekmektedir.